Başlayalım. Ee, önce kendinizi, e, biraz hayatınızı, eğitiminizi, iş deneyimlerinizi anlatabilir misiniz?
Okay. Um, ben e, Teslime Arıkan, <laughs> e, Gülnar'da doğdum, büyüdüm. Mersin'in Gülnar ilçesinde. Ondan sonra işte e, doksan senesinde İstanbul'a geldim. İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliği bölümünü kazandım. doksan doksan dört yılları arasında orada okudum İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliği'nde. Onu bitirdikten sonra da bir yıl sonra doksan beşte otomasyon mühendisi olarak Çerkezköy'de işe başladım. Ondan sonra Çerkezköy'de otomasyon mühendisi olarak işe başladım. P L C programları yazdım. Ee, Siemens P L C'lerinin programlarını yazdım. Sonra e, orada işte e, fabrika kuruluyordu. Yeni bir fabrika kuruluyordu. E, fren fabrikası olacaktı. Fabrikada işte bir takım o fren e, parçalarının üretimi için e, ekipmanlar, makinalar e, install ediliyordu. Ve onların e, işte e, o mekanik kısımlarını makineci arkadaşlar yapıyordu. Biz de elektrikçiler olarak, ben elektrik mühendisi olarak şey işte e, bir gruptuk biz. Bir tek ben değildim. Ben P L C programlarını yazıyordum. Bir taraftan da şeyler vardı, işte elektrik panolarının dizaynı vardı. Elektrik panolarını dizayn edip işte e, instalasyon ekibimiz vardı. Onlar e, kendileri install ediyorlardı. İşte wiringleri böyle e, panoda e, montajını yapıyorlardı. E, ben Siemens P L C'lerini programlayıp işte onu devreye aldım. Hani alıyordum makinelerin devreye alınması. Sonrasında operatör panelleri koyuyorduk işte o makinalara. Operatörler için hani e, görsel böyle e, ekranda işte e, makinenin hareketlerini gösteren ya da acil bir şey varsa onu gösteren onların programlarını yaptım. Yaklaşık iki buçuk üç sene kadar orada çalıştım Çerkezköy'de. O sırada İstanbul Üniversitesi'nde işletme yüksek lisansına başlamıştım doksan altıda. E, üretim yönetim bölümünde Avcılar'da onu yaptım. E, evet, onu yaptım. Sonrasında da doksan sekizde Bursa'ya taşındım. <laughs> Yoktu metro falan doksan sekizde işte. E, ben orada e, Siemens'in kalite müdürü olarak çalıştım.
E, böyle e, birinci görevim departmanın işte e, T S E'den şey alması gerekiyordu. Kalite I S O dokuz bin belgesi alması gerekiyordu. E, o auditlere hazırlandım. Ekibi ona hazırladım, bölümü, departmanı. İşte dokümantasyonlar vesaire. Sonrasında e, ayrıca yan olarak da aktif istasyonları denetleme görevim vardı. Böyle işte gün içinde ya da periyodik olarak e, şeylere gidiyordum, istasyonlara gidip onların e, elektriksel e, açıdan denetlemelerini yapıyordum. Böyle bir ekipte çalıştım iki bin yılına kadar. Sonrasında da şeye geldim iki binde, Ford'a geldim, Gölcük'e. Ford Otosan'da e, proje mühendisi olarak göreve başladım. Ana görevim de sonrasında şey hani e, end of line sistemlerini tasarlamak ve onları yönetmek oldu. Ben ilk başladığımda işte e, araçlar transit yapıyorduk. Sonrasında iki bin ikide Transit Connect yaptık. Sonra North America'ya ihraç ettik ilk defa Türkiye'den. Bu araçların işte elektrik testlerinin yapılması için test sistemleri var. Ben onların e, sistemlerin kurulması ve işte e, operasyonlarının e, sorumlusuydum. Sonrasında e, bir sürü elektrik e, yani bir sürü araç projesi yaptık işte on yedi sene içinde. E, sonra e, Belçika'ya.
Evet, şu an İngiltere'desiniz, değil mi?
Ben evet iki bin on yedi senesinde e, Mayıs ayında işte <laughs> tam Mayıs ayında evet <laughs> beş yıl önce e, ayrıldım Ford'dan e, ve İngiltere'ye yerleşmeye karar verdik. E, ailece buraya geldik. <laughs> Haziran'da da burada göreve başladım Jaguar'da. Jaguar Land Rover'da çalışıyorum. Ee, burada da yine benim Ford'daki işte e, elektrik, elektronik ağırlıklı olan araç e, elektronik testlerinin e, sistemlerine bakıyorum. Ee, benzer bir iş ama daha çok planlama safhası. E, operasyonel tarafına bakmıyorum. Daha çok bu sefer e, ön safhalarda çalışıyorum.
Tamam, teşekkür ederiz. Peki e, kariyeriniz için e, bir mühendislik dalı seçmenize özellikle ne sebep oldu?
Şöyle oldu, ben daha çok e, matematik fen ağırlıklı çalışıyordum zaten hani lisede falan, ortaokulda. E, sonra işte bizim zamanımızda tabii <laughs> ben doksan senesinden <laughs> yani bayağı eski. E, sınav şeyleri falan daha farklıydı, sistemleri farklıydı tabii ama e, işte orada matematik fen ağırlıklı hedeflerim vardı genelde.
İşte ne vardı? Tıp vardı ya da işte mühendislik vardı. Mühendislik olarak da o dönemde e, elektrik, elektronik gerçekten çok e, öndeydi yani hani e, bütün Ö S Y M birincileri hep e, oralara <laughs> giriyordu.
Hı hı.
E, elektrik, elektronik mühendisliğine giriyordu. E, ve ben şöyle bir şey var. Benim dört abim var. Ee, en büyük abim e, vefat etti geçen sene. Allah rahmet eylesin. Ama işte dört abim var ve e, en küçük kız olarak hep böyle erkeklerin içinde büyüyen bir kızdım. Tek kızdım.
Evet.
E, ve böyle hani e, ne bileyim meslek seçerken hani işte kız, yani böyle hiç öyle büyümediğim için büyürken de böyle hani e, şeyim yoktu benim. Hani ben futbol oynuyordum sokakta abimlerle ya da işte basket oynuyordum. Mobilet sürüyordum mesela ortaokulda falan, orta sonda. Hani küçük yerde büyüdüm ama e, free, özgür yaşadım yani biraz ve ailemin desteği çok oldu tabii. Hani babam, annem, e, abilerim hiç öyle beni böyle hani sen kız daha böyle <laughs> farklı o kız kızsal şeyler vardır gibi bir kafa olmadığı için e, ya abilerimin yolundan gittim gibi oldu. Onlar da daha çok matematik ağırlıklı çalışıyorlardı. Da, ikisi doktor oldu. Ee, biraz böyle hani onların da etkisi oldu. Çevremin de hani çevreden de şey oldu. Ya böyle mühendislik ya da işte tıp falan hani olur gibi düşünüyorduk zaten.
Evet.
Ve iyi puan aldım, İTÜ'yü tutturdum. <laughs>
Evet.
E, e, ben devam edeyim o zaman. Bundan biraz bahsettiniz kendi geçmiş çalışma, e, tecrübelerinizden ama bir elektrik mühendisinin temel çalışma alanları nelerdir? Ya, gerçi bunu bir kategoriye, e, koymak, e, hani çok doğru olmaz ama hani, e, sizce nelerdir?
Şimdi aslında elektrik mühendisi demek ya da herhangi bir mühendislik alanında okuduğunuz zaman e, bir mühendis aslında ne okursa okusun ya da bir, yani bence biz şeyi öğreniyoruz, hani bir bilgiyi nasıl elde edebiliriz ya da bir projeyi nasıl yönetebiliriz. Yani şimdi ben e, ilk başladığımda P L C programı yazıyordum bilfiil, hani oturup böyle yazıp işte deniyordum, çalışmıyordu filan, böyle bayağı işte niye olmadı falan detaylı inceleyip şey yapıyordum. Sonrasında tabii onları daha az yapar oldum filan ama yani baktığında mühendis e, olarak e, çok fazla çalışma alanın var. Hani sen bir problem var ve o problemin nasıl çözüleceğiyle ilgili Bir takım algoritmalar geliştirip işte problemin root cause'unu bulup sonrasında da e, çözüm metotları geliştiriyorsun. Aslında baktığında e, genelde her e, alanda yapılan şey bu yani mühendis olarak. Hani e, tabii ki spesifik alanlar var. Hani böyle e, yani bazı meslek, bazı iş kollarında gerçekten o programlama dilini bilmen lazım. Mesela hani bir programcı olacaksan onunla ilgili çalışmış olman lazım, tecrübeli olman lazım. Ee, ama onun dışında hani e, elektrik mühendislerin alanı dersen hani çok geniş yani alanı. İnşaat sektöründe de çalışır. İşte e, aydınlatma projesine e, daha çok fokuslandıysa aydınlatma, yani binanın aydınlatması olsun, otomasyon sistemi, işte asansör sistemi, mesela hani asansörler vesaire her şey var yani. E, orada da çalışır, sonra otomotivde çalışır, herhangi bir manufacturing'de olabilir. Yani çok geniş e, çalışma alanı var, e, yazılım var. Yani mühendis olduğun zaman e, çok fazla çalışma alanı bulabiliyorsun kendi e, şeyine göre. Hani dokümantasyon olarak da çalışabilirsin sırf ofiste. Hani sahada çalışmak istiyorsan sahada da çalışabilirsin. Ya bu birazcık kişinin hani kendi seçimi. Ben işte dediğim gibi P L C programı yazdım ama yeni fabrika kuruluyordu. Böyle hani dört duvar daha böyle ofis gibi değildi çalıştığım yer. Yani böyle inşaat gibi bir şeydi. Hani bir taraftan donuyorduk. Hani böyle kafamda e, şeyim vardı. İşte e, şapkam, montum, böyle oturup böyle kışın o Çerkezköy'ün buz gibi Trakya soğuğunda donarak böyle bilgisayardan aa işte hareket etti mi bilmem ne falan onları hani şey yapıyordum, uğraşıyordum. Hoşuma gidiyordu ama çok eğleniyordum, çok seviyordum yani. Ee, şimdi bu yaşta yapar mısın <laughs> desen belki biraz şey yapabilirim yani ama e, ilk böyle mezun olduğumda tabii daha farklı şeylerim vardı. Şimdi gene de yapma yapabilirim, hani yapmam gerekse yaparım, hani çok da zevk alırım. Güzel bir şey, hani bir şey böyle böyle metal bir şey var. Sen böyle bir şeyler yapıyorsun, komut gönderiyorsun. O birden hareket ediyor, böyle saçmalıyor ya da işte doğru yapıyor falan. Yani böyle bir heyecan getiriyor insana. Yani seviyorsun, e, ne nasıl diyeyim, böyle e, seni heyecanlandırıyor yani onu görmek. İşte dediğim şeyde mesela Bursa'da e, gittim, o istasyonlar işte sizin şimdi trene bindiğiniz istasyonlar inşaat halindeydi eskiden. Hani oralar hep inşaattı. İşte tren vagonları gelecekti bilmem ne ya da sinyalizasyon sistemi için falan. Ya oraları denetlemeye gidiyorduk mesela. Hani saha işi de çok yaptım, ofis işi de yaptım. Ee, İkisi birlikte mix daha çok. Yani hani sırf mesela bir e, plazada çalışamazdım sanırım ama <laughs> bilmiyorum. Öyle hiç çalışmadım plazada. <laughs> Ama e, orada da çalışıyorlar. Yani elektrik mühendisleri I T'de de çalışıyor. Hani bankada çalışan çok arkadaşım vardı hatırlıyorum. Bankaların I T bölümlerinde falan hani çalıştılar. Elektrik, elektronik mühendisleri.
E, ben şimdi e, şöyle bir soruyla devam etmek istiyorum. Kadınların sizin alanınızda karşılaştığı bazı engeller nelerdir?
Evet, e, <laughs> kadın olmak hakikaten <laughs> e, zor diyeyim yani. Kolay değil yani. Kolay diyemeyeceğim. Kolay diyemem. Zor. Özellikle e, bir kere e, kadın olmak Türkiye'de kolay değil ama Avrupa'da da kolay değil. Yani hani yurt dışında e, içine girince daha çok görüyorsunuz. E, buradaki kadınlar da aslında hani çok da işte e, iş hayatının içinde değillermiş. Bizim uzaktan sandığımız gibi değil yani. Hani ve e, benzer şeyleri yaşıyorlar. Özellikle manufacturing'de kadın olmak mesela bir otomotiv fabrikasında kolay bir şey değil. Yani dünya çalıştım. Hani Ford'da işte burası da öyle ama e, manufacturing'de kadın olmak farklı bir şey. Yani bir kere kadın olunca mesela Türkiye'de onu yaşamıştım. Hani e, bir kadın mühendis olarak e, Ford'da işte ustabaşı çok fazla beni şey yapmıyordu. Hani e, takmıyordu yani. Hani çok böyle benim söylediğimi çok e, önemsemek istemiyordu. Ya da mesela e, benle direkt konuşmak yerine gidip benim müdürüme söylüyordu falan hani. E, ilk başlarda tabii hani e, şeyde ilk zamanlarımda. Sonrasında tabii şey yaptık hani ben sonuçta çok kolay bırakan bir insan <laughs> değilim biraz e, şey yapıyorum. Ben de zorlamayı severim yani hani pes etmeyi sevmiyorum pek. E, challenge seviyorum. O yüzden de bırakmam yani ve e, işte oradaki şeyi e, kendimi kabul ettirip e, beni dinlemelerini sağlıyorum bir şekilde. Ama kolay olmuyor. Yani hani mesela bir erkek konuşuyor toplantıda. Mesela buraya geldim ben, manager olarak geldim.
İşte kaç, beş altı tane müdür bir toplantı odasında konuşuyoruz. Mesela hani bir erkek söylüyor, onu daha çok dinliyorlar. Ama e, kadın söyleyince çok böyle şey gibi gelmiyor. Hani e, ya önce mesela sen, ben, benim söylediğim bir şeyi erkek söylediğinde daha böyle dikkate alıyorlar gibi geliyor. E, ya da işte
Yani Pardon, çok özür dilerim ama, eee, kendimizi dinlettirmek zorunda olmamız da bence çok acı verici. Hani, sırf kadın olduğumuz için çünkü sonuçta dinlenmiyoruz.
çok saçma. Evet, çok saçma.
Evet, yani. Evet.
Bunu yaşamak, bunu hissetmek çok saçma. Yani hani e, benim orada bir rolüm var ve benim bir işte e, teknik kapabilitem var, skillim var. Ona göre hani o pozisyondayım, o roldeyim ve ben o rolün gerektirdiği bilgiye sahibim ki ben o konuşmayı yapabilirim ya da işte ben o direction'ı verebilirim ya da hani yapabilirim. E, tabii şey yani hani e, bu başta oldu Otosan'da ama sonrasında ben onu oturttuğum için zaten hani hiç kimse şey yapamadı. C E O bile artık hani bana yönlendiriyordu herkesi. <laughs> Hani sen bir söyle, sana söylesinler. Hani sen okeysen biz okeyiz gibi şeyler bile oldu yani. Hani İngiltere'den gelen C P'ler işte çiftleri bana göndermişti. Yani o noktaya getirmek tabii çok kolay değil. Daha çok çalışmam gerekti benim hani diğer erkek arkadaşlara göre. Mesela erkekleri daha çok müdürler daha çok şey yapıyorlar. Neden? İşte onlarla daha çok böyle geyik muhabbeti kolay yapabiliyorlar. İşte geyik muhabbeti yapınca daha böyle yakın hissediyorlar herhalde mesela. Mesela işte bir promotion olacağında onları daha çok öne çıkarıyorlar mesela. Ya da performance rating yaptıklarında, hani bu burada değil de Türkiye'de hani ilk zamanlarda olan bir şeydi. Yani sonrasında tabii E, olmadı ama kariyerimin başında bunu yaşadım yani.
Evet. Eee
Bunlar yani hani e, şey ama e, bunlar oldu diye işimi bırakmadım, hani devam ettim ve e, hakkımı savundum gene de.
Evet. Peki, yani, bunlara rağmen yine de, eee, bu işte çalışmayı genç kızlara tavsiye ediyor musunuz ve, hani, mühendislikte çalışacak kişilere tavsiyeleriniz neler?
Valla kişi ne iş yapacaksa yapsın, mutlaka o işi sevecekse yapsın ya da seviyorsa yapsın. Yani hani e, o işten sabahleyin hani böyle bir heyecanla kalkıp da işe gitmiyorsan böyle e, bilmiyorum yani onu düşünmek lazım, nedenlerini ve nasıl yapacağını. Aksi takdirde yani kadın olsun erkek olsun bence fark etmez. Hani kız ya da erkek e, bu meslek e, seviyorsan yani yapacağın bir işi yapman lazım. Ne iş yapacaksan o yap ama seviyorsan yap. Ben yani çok gece de çalıştım, hafta sonu da çalıştım ama hep böyle sabahları bir motivasyonla kalktığım için hani o beni, o heyecanı yaşıyorsan anlarsın. Hey, içinde o heyecan olursa hissedersin. Ya onu yaşıyorsan seviyorsundur yani o işi ve yaparsın. Değilse hani e, tabii ki para için, e, yaşamak için çalışıyoruz bir şekilde, e, işte para kazanıp hani yaşamımızı sürdürmeye çalışıyoruz bir taraftan ama e, mutlaka özellikle ilk başta bence e, şeyi yaparken, e, alanları seçerken iş alanlarını hani böyle kendimize daha böyle e, öğrenebileceğimiz şeyleri seçip hani böyle bizim için faydalı olacak işte kendimize yeni şeyler katabildiğimizi düşünüyorsak bu yani ben şu an e, kırk sekiz yaşındayım. Hala öğrenebiliyorsam hani mutlu oluyorum. Yeni bir şey öğrenemiyorsam artık monotonlaşıyorsa iş e, o zevk vermiyor yani hani yeni yeni şeyler öğrenebiliyorsan e, bence orada devam edip hani öğrenmeye mutlaka bir şeyler öğrenip onları kullanabiliyorsan zevk alırsın zaten.
Evet.
O seni motive eder. Hani e, öğrenmiyorsan da tabii o biraz bir yerden sonra yeni şeyler öğrenemiyorsan insan e, rahatsız olur yani ben oluyordum. <laughs>
Evet. Tamamdır. Eee, çok teşekkür ederiz. Yani, eee, bu, hani, bilgileri bizle paylaştığınız için çok faydalı oldu. Çok sağ olun, sizi tanımak da çok güzeldi. Bize zaman ayırdığınız
Evet, deneyimlerinizi
Rica
ederim.
bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz. Eminiz hani birçok bizim gibi genç insanı ve öğrenciyi e, hani motive edip en azından hani bir yollarına aydınlık verecektir, bir şekil verecektir.